Evet sevgili arkadaşlar, merhaba ve iyi pazarlar. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Başlamadan önce bütün Müslüman arkadaşlarının Ramazan ayı kutlu olsun. Oruçlar için kolay gelsin. Kolay gelsin deniliyor mu ya? Oruçlarınız kabul olsun. Geçen hafta korktuğum şey gerçek oldu. A F D Almanya'da ikinci güçlü parti oldu. Ve bence böyle ekstremist bir parti seçmek için bir ülkenin gerçekten çok sinirli olması gerekiyor. Ve aynı zamanda da sağcı partilere yönelim genelde halkın kendini fakir veya dezavantajlı hissettiği zamanda başlıyor. O yüzden ben bugün sizlerle birlikte Almanya'nın neden fakir ve öfkeli olduğuna bir bakış atmak istiyorum. Şimdi ben politik bilimci değilim. Gazetelerini okuyan, podcastlerini dinleyen, gazeteci olan birkaç arkadaşa sahip olan bir insanım ve bugün sizlere benim bakış açımı paylaşmak istiyorum. Sizin de kendi bakış açınızı yorumlarda paylaşmaya davet ediyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Yorumlarda gerçekten insanların farklı fikirlerini duymak, bakış açılarını, bakış açılarını dinlemek onlar hoşuma gidiyor. O zaman hadi başlayalım. Şimdi sizinle benim bu üç şey ele almazsa eğer Almanya ayvayı yedi dediğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Bunlar tabii tam bir liste olamaz ama bence bu üç ana başlık çok önemli ve eğer o alanda büyük gelişmeler göremezsek gerçekten Almanya ayvayı yedi. Şu son seçim gerçekten çok insanların ilgisini çekti. Almanya'da yaşayan, oy kullanamayan expat arkadaşlar da adeta seçim bağımlısı oldum diyorlardı. Yani çok takip ediyorlardı, çok aktif takip ediyorlardı. Ve gerçekten de Alman halkının uzun zamandır en yüksek katılımlar gösterdiği seçimler bunlar. yüzde seksenden fazla seçmen oyunu kullandı. Bu en çok bildiğimiz kadarıyla A F D'ye yaradı. Onlar yani e, belki biraz pes etmiş olan, oyunu kullanmayan insanları aktive etmeye başardılar. Şimdi A F D yüzde yirmi aldı. Fakat A F D'yi şu anda hükümete görme ihtimalimiz yüzde sıfır. Neden? Ee, orada Brandmauer terimi devreye giriyor. Brandmauer ateşten duvar demek. İşte ve hiç kimsenin A F D ile koalisyon veya işbirlik yapmayacağına dair bir söz gösteriyor. Bunu bu arada Amerika eleştirdi. J D Vance Münih'teki güvenlik konferansında sanki onlarla işbirlik yapmamak demokrasiye karşıymış gibi konuştu. Fakat politik bilimciler okuduğuma göre şey diyorlar. Ya seçmenler zaten biliyordu kimsenin A F D ile işbirlik yapmayacağını ve onu bile bile oy verdiler. Yani onu da oyladılar.
Şimdi gelelim benim bence Almanya'da değişmesi çok büyük problem var. Birinci şey ve bu arada söyleyeceğim üç şey hep birbirini etkileyen şeyler de yani aralarında. Ama en büyük o olduğu için oradan başlamaya karar verdim. Ekonomi. Alman ekonomi altı yıldır gerçek termlerde büyümedi. Yani Almanya dünyanın en büyük ekonomilerinde yer almasına rağmen ve Avrupa'nın da en büyük ekonomi olmasına rağmen ve kişi başına düşen C S Y de elli bin dolar civarında olsa ve bu rakam yüksek olsa dahi bu insanların tabii aldığı maaşının bir alakası olmuyor. Ve eğer bu ortak gelirinin yüzde altmışından az sahipseniz o zaman işte yoksul bir insan olarak kabul ediliyorsunuz. Fakirlik her zaman tabii ülkenin ortalamasına göre, yani toplumdan dışlanacak kadar fakirler mi ona bakılacak durumda. Yani o yüzden ama bence sadece bir şekilde oy kullanan insanların orta ortak özelliği kendilerini fakir hissetmelerini. O yoksulluk oranı da Almanya'da yüzde yirmiyi geçti ve özellikle yalnız yaşayan insanlarda veya çocuklu ailelerde vesaire bu oran giderek artıyor ve orada yani Almanya'nın fakir bir yüzü görüyoruz. Ortalama gelir de ona yakın bir şey. kırk beş ile elli beş bin arası yıllık. Ama doğu ülkelerde de Almanya'da o çok daha düşük. Bu arada doğuda da A F D en çok oy alan yerler baktığımız zaman orada adeta böyle mavi bir Almanya haritası görüyoruz. Aynı zamanda da daha geçen hafta büyük yatırımcıların ve firmaların Almanya'dan çıkmayı düşündükleri açıklandı. Almanya'nın bazı alanlarda çok geride kaldığını görüyoruz. Özellikle yani startup şirketleri Almanya'da çok az gelişmiş. Enfrastrüktür, yani teknolojik enfrastrüktür de gerçekten sıkıntıda. Ve orada bu ekonomiyi etkileyen iki tane faktör var. Onlar da benim bir şey değişmesi gereken dediğim. Yani İkincisi devletin harcamaları. Almanya'da Investitionsstau diye bir durum yaşıyoruz. Yani yatırım sıkışıklığı. Yatırım yapılmadı. Almanya'da otuz, Almanya'da otuz senedir devlet az borç yapmaya çalışıyor. Az borçlanma da bazı gereken yatırımların yapmaması anlamına geliyor.
Yani benim kafamda hep şöyle canlanıyor. Kendine diyelim ki çok güzel bir ev aldın ama ev için gereken harcamaları yapmadın. Yani on sene belki on beş sene patlak vermiyor. Çünkü ev zaten dayanıklı bir şey. Duruyor orada bir şekilde. Fakat ondan sonra sen çatısını tamir etmedin. Kapısı gıcırlamaya başlıyor. Böyle böyle ilerliyor ve ev dökülmeye başlıyor. Ve Alman devlette de gerçekten dökülen şeyler görüyoruz ya. Canlı Dresden'de ziyaret ettim. Bana dökülen köprüyü gösterdi. Yani orada bir köprü çöktü. Şansımıza sabahın bir saatinde çöktü. Fakat o gündüz vakti de olabilirdi. Yani insanlar da zarar görebilirdi. Ama öyle şeyler oluyor. Ya da hastaneler kapatılıyor. Bazı yerlerde ilkokullar kapatılıyor. Çocuklar daha uzun yer, yollar gitmek zorunda okula gitmek için. Devletin bu yatırımı yapmadığı için. Ve böyle böyle diyelim ki bir insanın işte köyünde onun ondan önce sevdiği faaliyetlerin işte orası kapatılıyor çünkü artık yeterince değeri yok ve insanlarda böyle bir geride bırakılmış hissi oluşuyor. Burada bir sınırı dönüşüyor ve yine bu işte sağ kesimine oy verme potansiyelini artırıyor. Ya da devletin işte yetersizliğini nerede daha görüyoruz? Eminim aranızda da Berlin'de yaşayan, Düsseldorf'ta yaşayan insanlar var. Ya bu insanlar kendi Bürgeramt'tan veya Ausländerbehörde'den, yani Göç İdaresi veya Nüfus Bakanlığı'ndan randevu almakta zorlanıyorlar. Çünkü randevu tarihleri yok. Bir arkadaşım var, Duisburg bölgesinde yaşıyor. Duisburg'da Alman vatandaşlığı almaya artık hak kazandı ama randevu iki bin yirmi altı senesinin ortasına alabildi. Yani bir seneden fazla sadece randevu bekleyecek. O da yani memurların azlığından kaynaklanıyor. Ama bence kabul edilebilir bir durum değil yani. Bir devlette yaşıyorsan ve bu devlet için vergi veriyorsan, bu devlette emek harcıyorsan bence senin bir sene beklememen gerekiyor bir randevu için. Yani bu yeterince yatırım yapmamak aynı zamanda yani sadece insanların hayatında değil ekonomiyi de çok fazla etkiliyor. Çünkü yeter, yetersiz bir yatırımla birlikte ekonomik büyüme için önemli alanlar da yani mesela işte teknolojik altyapı, inovasyon, dijitalleşme vesaire bu alanlarda da bir ilerleme kaydedilemiyor ve o zaman yine işte bu dediğim üç şey iç içe giriyor. Orada Almanya'nın yaşlanan nüfus da bir ciddi bir rol oynuyor. Aynı zamanda da bir Avrupa Birliği'nin ortalamasına baktım yatırım konusunda ve Diğer Avrupa ülkelerinden az harcama yapıyor Almanya haliyle. Üçüncü nokta ise bence Almanya'da gerçekten artık değişmesi gereken durum göçmenlere bakış açımız. Yani az önce de dediğim gibi yaşlanıyor Almanya, zaten ihtiyaçları var yabancı nüfusun gelmesine. Ve göçmenlere bakış açısında yani bir gerçek de var. Almanya'da zaten uzun zamandır yaşayan bir göçmen topluluğu var. Almanya'da yaklaşık insanların yüzde yirmi beşi bir göçmenlik hikayesi var ailelerinde. Onların bazılarının Alman pasaportları var, bazılarının yok. Yaklaşık on milyonu falan yok. Ama var olanları da mesela bu sağcı parti Passdeutsche, pasaport Almanları. Yani gerçek Almanları değil, pasaport Almanları olarak adlandırılıyor. Ve ben yani böyle kelimelere başvuran bir partinin nasıl yabancı uyruklu seçmenlerin olabilir ben hiç anlamıyorum yani. Birisi geçen videonun altına yazmıştı, Almancıların yüzde seksen A F D'ye oy veriyor diye. Ben açıkçası aratırdım internette ama şimdi bu bir önceki seçim için henüz ben net bir sayı bulamadım. Aranızda var mı Allah aşkına A F D'ye oy verenler? Lütfen yorumlara yazın. Ben, ben verirdim falan yazanlar çok var da ben ona çok sinir oluyorum ya. Göçmenlere karşı da yani bir merhamete de ihtiyacı var bence Almanya'nın hala. Yani Almanya'da bir insanın iltica edebilmesi bence doğru. Ülkesinde kötü şeyler başına gelince. Bunu yani Almanya'nın sınırına gelen birini aa sen işte git buradan demek doğru değil yani. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu daha çok etik bir karar bence. Ama yani benim anladığım kadarıyla Almanya'nın gelen herkese gerçekten çok ihtiyacı var ve çalışmak isteyen insanlara daha da çok ihtiyacı var. Ve bu birkaç ay oldu. Um, Ruhr bölgesinde trende bir tane teyzeyle böyle sohbet ettik. Enes'le birlikteydik, eşimle birlikteydik, konuşuyorduk ve işte nerelisin falan filan, işte Enes'in Türk olduğunu, benim de Alman olduğumu öğrendi. Sonra da dedi ki ay eskiden burası çok güzeldi. Bir Almanlar vardı, bir de biz. Şimdi çok karışık, çok yabancı var. Yani orada uzun bir muhabbete giremedim. Teyzeciğim sen neyden rahatsız oluyorsun? İşte yabancılar senin nesini bozuyor? <laughs> Çok isterdim sormayı. Almanya'da şöyle bir durum var. Bununla alakalı ilginç bir link bırakacağım. Bir yabancı tarafından işletilen bir suç hakkında televizyonda sekiz katı on katı daha fazla haber yapılıyor bir Almanın yaptığına göre. Bu fikir bile değil. Bu bilimsel olarak, yani sayı olarak mesela biliyoruz ki bin dokuz yüz doksanlı yıllarından beri sağcı yani neonazi insanların iki yüz geçen bir sayıda insan öldürüldüğünü biliyoruz.
İslamist insanların bunun yüzde onu öldürdüğüne rağmen şu andaki insanların algısında sanki çok büyük tehlike altında yaşıyormuşuz gibi İslamist bir saldırı her anda olabileceğini konuşuyoruz. Almanya'da da, yani bu konuyu eminim Türkiye'de çok konuşuyorsunuz ama femicid diye bir şey de var. Yani femicid işte eski partnerinden ya da başka bir erkek tarafından kadın olduğu için öldürülen kadınlar. Almanya'da her üç günde bir kadın öldürülüyor. O da az konuşuluyor. Yani aslında Almanya'da şu anda bir güvenlik krizi olduğunu çok düşünmüyorum. Çünkü istatistiklere baktığımızda Almanya'da yüz bin kişiye gelen e, cinayet oranı üç nokta altı. Şimdi yanlış söylemek gerçekten de üç nokta altıymış, şimdi baktım. üç nokta altı ve iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte de üç nokta yedi idi. Bu iki rakam son otuz senenin en düşük rakamları. Yani çok böyle büyük bir güvenlik krizi olduğunu düşünmüyorum. Yani teyzeciğim de şey dediğinde eskiden çok güzeldi, şimdi çok karışık derken yani o kişisel bir algı ve maalesef bence yabancılara karşı ırkçılık ve nefret var. Saldırılar da yapıldı, evet. O saldırılar yapıldığı zaman e, son iki üç vakada ne görüyorduk? E, bu insanlar e, gerçekten psikolojik problemler olan insanlar ve orada yani ülkemizi yabancı almayalım vesaire konuşmaktansa e, ülkemizi ülkemizde yaşayan Alman olsun yabancı olsun ve psikolojik problemlere sahip olan insanlar acaba daha kolay bir şekilde bir terapi bulabilmeleri için bir şey yapılabilir mi? Orada yine bence bu yatırım konusuna geliyoruz. Çünkü o da yine Berlin'de yaşayan arkadaşlarım bilir. Terapi yapmak isteyen insanlar da seneler bekliyor bir terapi yeri bulabilmek için. O yüzden Türkçe konuşan arkadaşlarım zaten böyle uygulamalardan vesaire yapıyor. Yani onlar beklemiyorlar. Halbuki onlar her ay maaşlarından sigorta ödüyorlar ve aslında bu sigortanın karşılanması gereken bir hizmet, terapi. Fakat yani alamıyorlar gerçek olarak. Bu üç alan benim gördüğüm kadarıyla en kritik ve en bir şey yapılması gereken. Maalesef bazı um, gazetelerin, televizyonların, sosyal medyanın da aynı zamanda ay Almanya'da çok büyük güvenlik sorun var, işte böyle problem şöyle, işte biz işte bu da A F D'nin bu arada ortaya attığı terimler de var. E, Messermänner, yani şey ne dediler? E, Bıçak adamları ya da Messermigranten, bıçak göçmenleri gibi ırkçı terimler de ortaya konuldu. Yani sırf, yani bu arada A F D'ye karşı sanırım hala araştırmalar devam ediyor. Bağış nereden aldıkları da çok belli değil. Yani bence gerçekten seçilemez bir parti. Benim kimi seçtiğimi de sormuşsunuz. Gizli oy veriyorum ya. Yani sizinle paylaşmak zorunda değilim. Birisi altına şey yazdı. A F D'ye vermemiştir. Vermedim, evet. Geride iki seçenek kalıyor. Yok, ikiden fazla seçenek kalıyor gerçekten. Gördüğümüz kadarıyla aşırı bölünmüş durumda. Yani ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Genelde S P D ve yani Sosyal Demokrat Partisi ve C D U, Hristiyan Demokrat Partisi çok yüksek oranlarda oy alıyorlardı. Yani yüzde otuz, yüzde kırk hatta, yani yok yüzde kırk, yani yüzde otuzun üstüne alıyorlardı. Şimdi daha bölünmüş, daha birçok partiye yönelmiş bir, bir imaj görüyoruz. Bu kaza bu arada annem yaptı. Kötü yorumlar sakın yazmayın. Çünkü artık annem yorumları da okuyabiliyor. Çünkü YouTube'da bu işte yorumu çevir şeyi çok gelişti. <laughs> Bu çok güzel bir şey yani gerçekten anlayabiliyor. Öyle ya, yani ben bu seçimle alakalı bu düşüncelerimi paylaşmak istedim. Yani sinirli Almanlar var. Evet. Yani zaten görüyoruz ki birçok expat Almanya'yı tercih etmiyor yurt dışına giderken. Halbuki Almanya'nın ihtiyaçları var. Ama aman aman Almanya bitti, kimse gitmesin, çok kötü. Onu demiyorum arkadaşlar. Yani o ben sadece em, orada bir, bir trend, yani bir o yöne gidiyor diye bir şey anlatıyorum. Evet, şimdi izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Benim fikirlerimi em, <laughs> dinlediniz. Merak ediyorum, siz durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Seçimden sonra siz çok mu hayal kırıklığına uğradınız yoksa belli miydi? Ve benim bu üç şey değişmezse Almanya'ya ayva yedi dediklerime siz de katılıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bu aynayı ben yaptım. Ben süsledim eski bir aynadan, o yüzden oraya koydum. Hadi şimdi gidiyorum. Tschüss, iyi pazarlar, görüşürüz.